Arkadaşlar, Kurtlar Vadisi Çakır, Kurtlar Vadisi Kaos'a geri mi dönüyor? Ben ne desem şimdi siz inanmayacaksınız. Onun için sözü Çakır'a bırakıyorum arkadaşlar.
Önemli şeylerden bir tanesi yine şu, benim hayalimdekini söyleyeyim ben size. Bu Süleyman Çakır'ın ne yapacağı belli olmaz. Bu çıkar bir yerden gelir. Öldü mü ölmedi mi? <laughs> Gerçi öldü ama belli olmaz bu. Ama tekrar
Evet, ama tekrardan diziye gelir mi? Gelirse reytingler ne olur? Hepsi videomuzda. Arkadaşlar, Çakır karakteri Kurtlar Vadisi'nde en sevilen karakterlerden biriydi. Kurtlar Vadisi Çakır'la geri gelebilir. Çünkü Eşkıya'da tahminimize göre bu sezon ölüp diziden ayrılacak. Tabi bu da ilk bizim kanalımızda yayınlanıyor arkadaşlar. Bu sadece bizim tahminimizdir. Ama Çakır'ın da kendi ağzından söylediği sözler ortada. Gelirse Çakır ve Polat şu anda Türkiye'de en çok izlenen dizi olacak zaten. Ama reytingleri alt üst eder. Arkadaşlar görüyorsunuz, fikrimiz ortada. Sonuçta hastanede öldü dediler. Tamam, cenazesi oldu ama yani yeniden gelirse kimse hani ölmüştü neye geldi muhabbeti yapmaz. Kimler Çakır'ı tekrar görmek istiyorsa videomuza like atsın. Sonuçta Pana Film de bizleri görüyor. Sayınızı bilelim. Ona göre belki onlar da Çakır'a bu teklifi sunarlar. Ne dersiniz? Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.